Arkadaşlar selam. Biraz hasta olduğum için sesim vlogun başında güzel olmayacak ama daha sonra iyileşirim ve düzelir diye umuyorum. Şu an Madrid'e gidiyoruz. Elfin'i bekliyorum. Şimdi havalimanına ben aktarma yapıp geldim. O da İstanbul'da oturuyor. İstanbul'dan giriş yapacak. Şimdi girişini bekliyorum. Uçuşumuzda 2 saat falan var. Ondan sonra hızlı bir şekilde pasaport falan deyip geçeceğiz. Şu an beynim de çalışmıyor. Bu gece 2 saat uyudum çünkü. Yine çünkü 5.45 uçuşuyla geldim İstanbul'a. Neyse.
Arkadaşlar Madrid'e iniş yaptık. Çok kolay girdik. Ya direkt damgayı bas. Böyle normalde Almanya'da şey soruyorlar işte nerede kalacaksınız, ne zaman döneceksiniz, dönüş bileti falan. Burada merhaba bile demedi. Şöyle baktı pasaporta. Okuttu, bastı damgayı, girdik.
Evet, hiç umursamadım.
Evet. Uçuş biraz uzun sürdü ama şeydi. Bir de İngilizce konuşmayı tercih etmiyorlar. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşayacağız gibi.
Evet, bence de yaşayacağız.
Evet, çünkü hani havalimanı görevlileri bile İngilizce konuşmuyor yani.
Evet.
Neyse, göreceğiz. Şimdi Airbnb'ye doğru gideceğiz. Airbnb'mize doğru gideceğiz. Konuşalım. Metroya bineceğiz. Hadi bay. Dünyanın en zor metro buluşu falandı. 20 dakikadır yürüyoruz. Yani metronun bütün havalimanını gezdik. Şimdi kendimize bilet alacağız. Arkadaşlar Airbnb'mize vardık. Çok tatlı bir kadın vardı biraz önce burada. Burada genel bir problem var. İnsanlar çok İngilizce bilmiyor. Ama kadın çat pat anlattı gayet derdini. Evimizi göstereyim. Çok küçük, kompakt ve tatlı bir evimiz var. Burası salonumuz. Burada yatak odamız var. Şu an burayı açamıyorum çünkü ışığı şuradan açılıyor. Şu an ona şey yapmadım. Ve küçük tatlı bir oda var. Ki şu yatak da açılıyor eğer açmak isterseniz dedi. Burada mutfağımız var. İçinde her şeyimiz de var. Hani kahve içmek isterseniz burada işte şeyler de var dedi. Kullanabileceğimiz her şeyi düşünmüşler yani. Evet. Onun dışında banyomuz da böyle. Bence çok tatlı bir yer bulmuşuz. Arkadaşlar nasıl görünüyorum şu an bilmiyorum. Işığın farkında bile değilim. Şu an buranın ünlü meydanlarından birine geldik. Puerta del Sol ismi bildiğim kadarıyla. Şimdi önce biz müzelere girmeden önce karnımız çok acıktığı için burada ünlü bir ekmek arası yapan bir yer var. Oraya gideceğiz. Bar La Campana diye. Bir orada yemek yiyeceğiz. İşte ekmek arası kalamar gibi bir şeyleri var. Sonra gezmeye başlayacağız.
Acayip sıra var şu an. Bu arada bu telefonumu yıkayıp hırsızlık olursa diye sonuna geziyorum çünkü. Bakın. O yüzden take away alırsak daha sıra az mı diye bir şey yapacağız. Ay, gözüm yaşarıyor ya benim bu aralar. Çok duygusal. Evet.
Evet, şimdi kalamar, yani ekmeğin içinde kalamar. Şöyle La Campana diye bir yerden aldık, anlatmışsındır.
Evet.
Şöyle de özel bir sosu varmış. Şöyle. Bunu deneyeceğiz şimdi.
Ters tutuyorsun. <laughs> Evet.
Ters mi tutuyor? Şey, burada şey gözüküyor.
Önemli değil. Tamam. Şimdi onu bir sıktığın anı yakalayayım dedim.
Bekle. Ama ben burada nasıl sıkacağımı şu an bilmiyorum. Yedim. En iyi yediğim kalamar değil. Sos güzel.
Hmm.
Hı.
Ya buna dijital müdahale niye yaptınız ya? Ne gerek vardı?
Ama yüz yüze günah mı çıkarılır?
Vallahi bak. Bak. Confessions yazıyor.
Confess ne demek?
İtirafta.
Confess.
Evet, itirafta bulunmak.
Evet bak şöyle dudağım.
Evet. Sessiz ol.
Gideyim mi?
Arkadaşlar.
Kalk gideyim mi?
Ne diyeceksin dedim.
Ya anlatamam şu an, kamerayı kapat.
Dur bir dakika. Arkadaşlar şurada günah çıkarma kabinleri var. Babam müsait olunca yeşil ışık yanıyor. İnsanlar konfeste bulunmaya gidiyor. İtirafta bulunmaya gidiyor. Her şey çok teknolojikleşmiş burada. Ben bu duruma inanamıyorum şu an.
Sen ben hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum, şok içindeyim.
Bakın. Çok korkunç. Şimdi saraydan çıktık. Saray bence çok güzeldi. Ya her yeri çekemedim. Zaten görmüşsünüzdür çektiğim kısımları. Onun haricinde de çok güzeldi. Anne sen ne düşünüyorsun?
Işın.
<laughs> Yağmur da çiseliyor şu an. Bir kafe bulacağız. Bir kahve içeceğiz. Hem ısınacağız hem telefonu şarj edeceğiz. Sonra gezmeye tam gaz devam edeceğiz.
Şimdi Plaza de la Villa'ya gidiyoruz.
Tamam.
Cava Baya diye bir yer var.
Orası neresi ya?
Orası da 550 metreymiş.
Tamam.
La Latina'ya gidiyoruz.
Hard Rock Cafe'ye gidiyoruz.
Aynen. Bir de Dola Kebada öyle bir şey. Ve artık orası şeye falan çok yakın, bu ana caddesine falan.
Şimdi hayatımızda gördüğümüz en güzel kitapçıdan çıktık. Şöyle az biraz görün diye şey yapıyorum. Kitapların üstünde böyle çizim gibi kapaklar var. Çok güzeldi. Dibimiz düştü. Fiyatını sorduk. Hani ben ve 20 euro, evet.
Oturuyor ve kitap okuyor yani. İşi bu hani ve şurada çalışıyorsun. Çok isterdim.
20 euroyu falan gözden çıkartabilirdim ama yaklaşık 40 euro dedi hepsine. Çok.
Benim küçükken böyle kitaplar...
Girdiğimiz yeri gördünüz mü? Her yer çizgi film karakteri, masa bile çizgi film karakteriydi. Bayıldım. Masanın altında Ratatouille vardı. Fotoğrafını şimdi şuraya koyarım. Masayı tutuyor böyle. Tavanda Tinkerbell var. Dışarısı full ayıcık. Çok güzeldi. Evet, gezmeyi planladığımız her yeri gezdik. Ya bugün için en azından. Çünkü biz böyle bölgesel ilerleyelim demiştik. İşte bugün şu bölgeyi, yarın da şu bölgeyi gezelim diye konuştuk. Bugün için hepsini tamamladık gibi. Yani yemek yemeye gideceğiz şimdi. Yemek yemeyi planlarken, daha doğrusu yemek yemeyi düşündüğümüz yerleri de böyle eklemiştik. Oralardan birine gidiyoruz. Bakalım, yani o sokak gibi bir tarifimiz var. Hani spesifik olarak şu restoran değil bu sefer. O yüzden bakacağız. Söylemeden edemeyeceğim. Erfin sen de katılırsın lütfen. Burada her şeyin bir dükkanı var. Ve hepsi de çok güzel. Ve sürekli olarak şeyiz böyle. Aa bu neymiş? Diyoruz ve giriyoruz. Değil mi? Evet. Konuya dahil oluşu. Kırmızısı mı beyazını mı istersin onu anlatmaya çalışıyor galiba. Arkadaşlar çok zorlanıyoruz. Kimse İngilizce bilmiyor. En sonunda ben artık dükkanda şey açtım. Translate'ı açtım. Çünkü şeyi sormaya çalışıyorum. Bunun içinde ne var öğrenmeye çalışıyoruz. O beni anlamıyor, ben onu anlamıyorum. Öyle olunca artık çeviriyi açtık, öyle anlaştık. Ama yani gerçekten çok zor oluyor. Bir de çok tatlılar ve iyi niyetli insanlar. Hani kaba da davranmıyorlar. Normalde şey olur yani dilini anlamıyorum işte ben falan gibi bir tavır olur. O da yok. Anlatmaya çalışıyorlar ama olmuyor yani. Mimiklerle, hareketlerle anlaşmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar size çekemedim yediğimiz tapası çünkü telefonum o sırada şarjdaydı. Ama bence lezzetliydi. Sen ne düşünüyorsun?
Bence güzel değildi. <laughs> Her şey negatif.
Allah Allah.
<laughs> Lezzetli miydi? Nasıl lezzetliydi? Evde de yaparsın aynı şeyi.
Tamam ama yani evet.
Ya limon sıkınca bence olayı, limon sıkınca tadı değişiyordu gerçekten.
Benim şey gurme yorumlar.
Yani hani şey olarak güzel diyorum. Evet böyle aman bu da neymiş böyle falan gibi bir şey değildi ama lezzetli yenilebilir bir şeydi yani.
Aman değildi. Evet yedik.
Evet.
Yemedik değil ama acaba açız diye mi yedik yoksa beğendik mi?
Yok bence güzeldi ya. Neyse şimdi ya pazar günkü flamenco gösterisine gitmek için şimdiden böyle rezervasyon yaptırmaya oraya yürüyoruz. Böyle bir hem bilgi alacağız falan. Sonra da caz bara gidip keyifli bir akşam geçirip artık,
Niye onları anlatıyorsun ki? İzlesinler işte.
ama hani bilmeleri de lazım ya ne yapacağımızı.
Ne planlarım görecekler zaten.
Ama paylaşıyorum ya, diğer türlü hani buraya geldim gibi olur.
Evet. <laughs> Buraya geleceksin zaten.
Tamam hadi görüşürüz, bye.
Bye.
Arkadaşlar günaydın. Zor bir gece geçirdik. Çok soğuktu. Bizim evimiz ısınmıyormuş, onu fark ettik. Mutfaktan çok soğuk giriyor içeri. Klima da hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla donduk. Dün gece de caz bara
Ya şimdi bunu niye söyledin ki? Bu ne geliyor?
öyle. Bizim modumuzu öğrenin arkadaşlar. Şimdi krep yemeye gideceğiz. Mimi's, Crepes gibi bir yere gidiyoruz. İsmini tam bilmiyorum. İşte şey... Ne diyecektim lan? Ha dün caz bara gidemedik. Çok yorgun şey olduk çünkü yorulduk. Ya bu akşam gitmeyi planlıyoruz. Bugün Prado Müzesi'ne gideceğiz. Bol bol gezeceğiz. Hadi bye. Arkadaşlar şu an krep için girdikçe sıra bekledik. O kadar güzel görünüyor ki her yerde. Her şeyi söylesiniz var. Ben şu an şey düşünüyorum. Karmaşıklığı öyle açıklayayım size.
Hayır saçmalama.
Mozzarella peynirli, hindi salamlı, domatesli, yumurtalı bir pankek. İçecek olarak mangolu, elmalı ve ananaslı bir içecek. Tatlı olarak da tatlı nerede şu an?
Yok çok saçma. Belki tatlı gözükmüyor.
Beyaz çikolatalı. Ha, nerede? Dur bulacağım. Bulamıyorum. Fıstıklı, orman meyveli, beyaz ve bitter çikolatalı tatlı söylemeyi planlıyorum. Bugün şişeceğiz.
Bugün bunu yersek artık Mercado'ya gider miyiz gene? Al bunu da. Ben eve şey alayım o zaman.
Arkadaşlar biraz önce yürürken Elfin fark etti ki bu insanların sürekli elinde bayrak var. Acaba milli bir bayramları falan mı dedi. Bugün Dünya İspanyol omleti günüymüş ve bunu gerçekten kutluyorlarmış.
Sanmıyorum Elo, yanlış bilgi verme şimdi.
Gerçekten internette kutluyorlar yazıyor. Bugün İspanyol...
Tamam da o bayrak belki o yüzden değildir ya.
Bilmiyorum. Belki bir şey olmuştur. Bilemeyiz. Ama gerçekten kutlanan bir şeymiş bu. Bu insanlar neden şu an bayraklarla geziyorlar bilmiyorum.
Dur bir biraz öğrenelim öyle video çek.
<laughs> Hayır.
Dur bir öğrenelim ya.
Hayır, gayet adam şey dedi. Ya nasıl bizde siyasi karakterler diyeceğim. Siyasi insanlar geldiğinde şey yapıyorlar. Şey geliyormuş arkadaşlar. Omlet günüyle alakası yokmuş.
Omlet gibi.
<laughs> Başbakanı geliyormuş şu an. Bizim gitmeye çalıştığımız Ciberes'e onu şey yapıyorlarmış. Onu karşılıyorlar. Onu şey yapıyorlarmış işte. Türkçesini bilmiyorum şu an bunun. Meeting desem meeting değil.
Bir kapatsana bakalım adı.
Meeting mi?
Arkadaşlar Prado'nun sırasını çektim zaten, görmüşsünüzdür. Çok fenaydı. Öyle olunca hemen yakında olan botanik bahçeye gelelim dedik. Burası gerçekten çok büyük bir botanik bahçe. İçinde de galiba böyle işte girebileceğimiz, görebileceğimiz müze, işte kafedir falan öyle yerler de var. Şimdi biraz buranın tadını çıkartacağız. Takılacağız. Hadi bay.
Bir girelim mi?
Ayakkabımın içine dolu kaçtı. Arkadaşlar normal normal yürüyorduk. Ve bir anda dolu yağmaya başladı. Ve ufak bir çiseledi ve 2 saniye içerisinde dolu yağmaya başladı. Şimdi marketin girişine girdik. Şimdi Salamanca mı? Salamanca mı? İsimler birbirine çok benziyor. Orayı gezdik, bir kahve içtik. Şimdi Chueca'ya gidiyoruz. Orası da güzel bir mahallesi buranın. Varmak üzereydik ki küçük engeller çıktı. Neyse, orayı da size çekelim. Saçım başım dağınıklığına bak. Hadi bay. Köpek bırakma noktası, ben sana kıyamam. Şimdi biz yağmur bastırınca şeye girdik. Markete girdik demiştim ya, üst katında Mercado varmış. Burası böyle şey gibi, nasıl ifade etsem, böyle ufak ufak her yerde dükkanlar var, daha çok yemek ağırlıklı. Onlar satılıyor işte, insanlar oturuyorlar, yemek yiyorlar. Tatlış böyle bir sürü seçenek olan yerler.
Arkadaşlar ben bayağıdır sizi bilgilendirmediğimi fark ettim. Şu an işte Chueca'yı gezdik, Malasana'yı gezdik. Salamanca neresi bilmiyorum. Neyse oraların hepsini gezdik. Sonra dedik ki işte Mercado'ya gidelim, işte yemek yiyelim falan. Bana biraz klostrofobik geldi orası. Yani çok balık kokuyor, çok et kokuyor ve çok fazla insan var. Elfin'le öyle olunca dağılalım dedik. Ben çıktım dışarıda bir pizzacıda yemek yedim. O da Mercado'da yemek yedi. Hatta hala oradan bir şeyler alıyoruz şu an. Şimdi ondan sonra şeye gideceğiz. Kraliçe Sofia Müzesi'ne gideceğiz. İsmi tam olarak bunu hatırlamıyorum. Alta yazarım ismi neyse. Oraya gideceğiz çünkü bu saatlerde 7.45 galiba. 7.45'ten itibaren orası ücretsiz girişli. O yüzden bu saati bekledik. Şimdi oraya gideceğiz. Saat 9'a kadar açık zaten. Saat 9'a kadar orada gezeceğiz. Sonra Caz Bar'a gideceğiz. Arkadaşlar size bir şey göstermek <laughs> istiyorum. Elfin rüzgarı kessin diye yaklaşık bir süredir şöyle yürüyor. Yaklaşık bir süredir diye çok net bir vakit verme.
Bir süredir bütün gün işte.
Evet, yani rüzgar estiği her an.
Rüzgar estiği an, evet.
Yani. Yeni inovasyonlar. Eminim çok şey anlatıyordur ama size gördüğüm eseri çekmek istiyorum. Evet, göstereceğim bu kadar. Evet, şimdi müzeden çıktık. Ya şöyle, müze normal koşullarda eminim çok güzeldir. Ama biz gittiğimizde ücretsiz saatler olduğu için çok kalabalıktı ve biz çoğunun tadını çıkartamadık. Sen ne düşünüyorsun?
Bence güzeldi ya. Biz tadını çıkarırdık bence. Kalabalık olmasıyla alakası yoktu da çok yorgundum yani. Onun etkisi var bence.
Ya evet, bütün gün yürüdükten sonra, bütün günün yorgunluğundan sonra o da biraz zor geldi. Günaydın. Bugün sabah erken saatlerde kalkıp Prado Müzesi'nin açılışına geldik. Çünkü dün girememiştik kalabalık diye.
Evet.
Gelirken metroda <laughs> bir abimiz yerde şınav çekmeye başladı. Böyle sigara yakmaya falan kalktı. Sonra oraya buraya çarpıp çıktı metrodan. Biraz korkunç. İspanya'da yaşamayı beklemediğim bir andı.
Yani.
<laughs> Yani hop. İşte böyle karma iş başında. Öyle şimdi müzeye girmeye çalışacağız. Yine sıra var ama çok daha az. Umarım kısa sürede gelir.
Çok mu az?
Çok daha az.
Ha, evet.
Yani şu an arkadaşlar bakın sıra şöyle.
Ama şey de var.
Biz şey yaptığımızda
Yukarıda merdivenlerde de sıra var. Sanki şurası sadece sıra değil.
evet, şurada falandı sıra yani. Hani böyle tepeye doğru gidin. Bankların oradaydı sıra. O yüzden şu an halimize şükrettiğimiz bir andayız. Hadi bay.
Arkadaşlar müze çok güzeldi ama video çekmek yasaktı. O yüzden içeride hiçbir şey çekemedim. Ama şimdi Elfin biraz daha vakit geçirmek istedi. 2 saat içerideydik. Elfin'le de ben biraz daha gezmek istiyorum. Öyle olunca ben diğer yakındaki müzeye geçeyim dedim. Ben orayı gezeceğim. Bir saat sonra meydanda buluşacağız. Elfin'in telefonu olmadığı için, yani telefonu açmadı yurt dışındayken biraz bu konuyla ilgili gerginim. Umarım denk gelebiliriz. Şu ana kadar mükemmel bir şekilde haberleşmeden dağıldık. Ve hani böyle şey gibi konuştuk. 2 saat sonra buluşuruz gibi konuştuk. Çok net lokasyon da vermemişti mesela müzede. Müzenin çıkışında ben yaklaşıyordum çıkışına doğru. Ama eşyalarımızın anahtarı bendeydi. Elfin'e vermem lazım falan derken bir anda karşılaştık. Biraz önce dün de pazarda öyle olmuştu. Umarım ya bugün de öyle işlerde birbirimizi buluruz. Çünkü diğer türlü nasıl buluruz bilmiyorum. Göreceğiz.
Müzeye girmekten vazgeçtim. Çünkü her şeyden önce yolda giderken bir tane çikolatacı buldum ve vaktimin çoğunu orada kaybettim. Ve sonra gidişine gidince de 13 euro olduğunu gördüm. Dedim ki şimdi yarım saat turlayacağım ve çıkacağım. Ve 13 euro vermeme gerek var mı? Yok. Böyle olunca şu an hediyelik eşya bakacağım biraz. Elfin'i bekleyeceğim. Bir müzeye de gitmemiş olayım. Çünkü zaten orası da sanat müzesiymiş. Zaten 2 saatte sanat müzesi geziyorum. İnsanın bir yerden sonra gerçekten algıları kapanıyor. Yani gördüğü şeyi görememeye başlıyor. O yüzden artık gezme kararı aldım. Arkadaşlar ben Elfin'in gelmesini bekliyorum şu an. Bankta sakin sakin oturuyordum. Çok mutlu bir an yaşıyordum. Bir anda yine dolu yağmaya başladı. Ufak ufak da olsa. Bu Madrid'in havası... Arkadaşlar şimdi kendime cinnamon roll aldım. Türkçesi ne bunun? Sen biliyor musun? Tarçın
Tarçınlı.
rulosu. Üstüne red velvetli cookie ekledim. Lotus kurabiyesi ekledim. Sos olarak da çilekli bir sos ve beyaz çikolatalı bir sos ekledim. Garip bir kombinasyon gibi. Ve kahvemiz var. Tadım anı. Berbat olacak.
Bence baya güzel olacak.
Ben biraz daha çıtır olmasını bekliyordum. Çok yumuşak.
Çok şey duruyor. Çok fazla sos koymuşlar da artık cılkı çıkmış. <laughs> Ama güzel olacak bence kesin.
Bu memnuniyetsizlik şaka mı? Nasıl?
Ya 10 üzerinden 6,5.
Fena değil.
Beklentim daha fazlaydı. Aşık olmayı bekliyorum.
Evet. Niye çıtır olmaması mı? Sorun ne?
Tarçınla benim dışına eklediğim şeyler çok yakışmamış. Bu bir.
O senin. <laughs> Peki şey güzel mi?
Evet. Ya. Ne?
Sossuz yani direkt saf cinnamon roll güzel mi? Yani onun tadı.
Ya güzel gibi ama biraz böyle şey beklemiş gibi.
Ha. Evet bak burada da göstermiyorlar ya, o yüzden de suspicious'ta.
Buranın ışığı aşağı güzel bu arada şu an. Çekerken fark ettim. Hadi bye. Arkadaşlar dedim ki şeyi de görmeden gitmeyeyim. Real Madrid'in stadyumu şu an asla nasıl telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Stadyumuna gelmeden gitmeyeyim dedim. Geldim. Aşırı bir kalabalık var. Sebebi de bir saat sonra burada maç varmış. Şu an atlı polisler dolanıyor. Enteresan bir güvenlik önlemi. Dur çekiyorum size hemen. Şimdi hızla çıktım evden. Soledad'a geldim geri. Flamenco gecesini direkt orada buluşalım dedik. Çünkü ben metroyu karıştırdım. Ondan sonra ay hızlı yürümekten nefes nefese kaldım. Ondan sonra işte flamenco gecesi. Sonra eğlence. Sonra eve dönüş, sabah yola çıkış. O yüzden bu geceyi de güzel geçirmeye çalışıyoruz. Hadi bye. Evet, şimdi flamenco'dan da çıktık. Onun videosunu çekemedim. Video çekmek yasaktı. Sonra bir yemek yedik. Şimdi eğlenmeye gidiyoruz.
Çekmek yasak mıydı?
Evet, video çekmek yasaktı.
Ben çektim. Ama şey demedim mi?
Uyardılar ya.
Flaşlı çekmek.
Fotoğraf çekmek yasak. Ay fotoğraf çekmek izinli, flashsız. Bir de video çekmek yasak.
Ben flaşlı video çekmek <laughs> yasak. Ya da öyle anlamak istedim. Neyse sadece anneme attım.
<laughs> Neyse, tatil nasıldı sence?
O dur çok unexpected. Güzeldi ya, güzel bir yer. Yani ben kesinlikle bir daha gelirim mesela gibi hissettim. Ve çoğu yere bunu demem bence. Ama yaşamam muhtemelen.
Ben yaşamak isterim. Tam yaşanılacak bir şehirmiş bence. Ben bayıldım yani buraya. Ben zaten İspanya'yı seviyorum. Ama işte iletişimle ilgili bir problem var. Yani kimse İngilizce konuşmuyor. Yani dilini öğrenmediğin sürece burada yaşaman biraz zor.
Evet, buraya geliyorsan İspanyolca şakır şakır izleyeceksin.
Ya biz... Evet. Çünkü yani evet bir şekilde seninle iletişim kurmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama konuşamıyorsun yani. Derin bir şey anlatmaya çalıştığın anda yok. Derin bir şeyden kastım bunun içinde ne var falan.
Derin bir şey.
<laughs> Yani asla bitti yani sohbet orada.
O yüzden o zor ama şehir çok güzel, çok yaşanılabilir bence. Bir de yani ulaşımı falan da biz mesela bu tatil boyunca toplu taşıma kullandık. Ulaşımlar da çok kolaydı bence. Yaşamak da eminim burada kolaydır. Neyse, bir sonraki tatilde görüşmek üzere. Hadi bye.